Başladı. Şu şekilde iki tane bulduk. Daha öncesinde de bulduk. Şöyle kültür mantarının kültüre alınmamış hali, doğal hali. İçi kızıl, kızıl içli. Ondan sonra çayır mantarı, çimen mantarı. Birçok adı var bu mantarın. Şöyle bir tanesini keseyim sizlerin huzurunda. Şöyle. İçi şu şekilde lamelleri. Sap bu şekilde. Güzel bir mantar. Bazı yörelerde evlek de deniliyor. Yeni yeni bizim buralarda çıkıyor. Şöyle zaten çok benziyor kültür mantarına gördüğünüz üzere. Çoluk çocuk çıktık, hepimiz birlikte arıyoruz. Şöyle meramız bu. Aynı zamanda kulacık merasına da benziyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Kulacık da bakacağız. Bizlere rast gelsin. Evet dostlar. Güzel mantarlar bulmaya devam ediyoruz. Şu şekilde harika. Maşallah çok güzeller. Süper mantar.